Yani limerence aslında ne? Ee, çok tanımadığımız ya da çok kısa bir ilişkimizin olduğu ya da çok uzun yıllar önce bir temasımızın olduğu birine takıntılı bir şekilde, obsesif bir şekilde düşünmek. Belki onunla ilgili zihnimizde düşüncelerin, hayallerin olmaya devam etmesi ve karşımızda o kişinin aslında belki hiç olmaması bile ve bu aşk değil ne dedik bu aslında bize başka türlü ihtiyaçlarımızı gösteren bir durum. Yani limerence'ı böyle şey gibi e, görmeyin. Çok böyle kocaman bir semptom gibi görmeyin. Zaten bizim tanı kitabımızda olan bir terim değil bu. Anlamlandırabilmek için adı konulmuş bir şey gibi düşünün. Ben de böyle şey gibi oldum. <laughs> Limerence başkanı gibi oldum. Gerçekten fazla bununla ilgili mesaj geliyor. Limerence'tan dediğim gibi hani kocaman bir hani hastalık gibi, kanser gibi bakmadığınızda bu şeye ihtiyacınız olan şeyi anlamak için bir mesaj gibi görün bunu. Yani ben limerence yaşıyorum. Yani limerence bir aşk yaşıyorum. Deneyimliyorum sürekli olarak. Hmm, demek ki benim burada bazı ihtiyaçlarım var ve bu limerence bana onu söylüyor. Bak şuraya bak diyor. Mesela işte elim burada kesildiyse elim acır ya. Ve ben elimde bir acı hissettiğimde, belki yarıldığını, belki yara aldığını görmüyorum elimin. Acı hissettiğimde döner bakarım ya, hemen burada bir, bir zarar görmüş bu, o acıyla bakarım. Dolayısıyla limonası da öyle. Yani limonası duyduğunuzda, ha buraya bakmam gerekiyor demeniz gerekiyor. Ve nereye bakmanız gerektiğiyle ilgili zaten bir sürü video çektim. Sanırım 5 tane mi, 4 tane mi, 5 tane mi video var. Onlarda zaten çok detaylı bir şekilde bahsediyorum.